Gökova Körfez Kirlilik Araştırması'nda proje koordinatörü olan Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Türker telefon hattımızın diğer ucunda. Sayın Türker, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar efendim.
Teşekkürler. Sayın Türker, Gökova Körfez Kirliliğinin envanterini açıkladınız. üç aydır yapmış olduğunuz bir çalışma bu ve bu ayın yirmi altısında bu projeyi Güney Ege Kalkınma Ajansı'na da sunacaksınız. Öncelikle nerelerde kirlilik çalışması yaptınız, kirlilik araştırması yaptınız? Bunlardan bahseder misiniz bize?
Tabii efendim. Projemiz Kalkınma Bakanlığı tarafından koordinasyonu sağlanan, Güney Ege Kalkınma Ajansı tarafından finanse edilen ve aynı zamanda da Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Rektörlüğü'nün yararlanıcı olduğu bir proje. Projemizin ismi Gökova Körfezi Denizdibi Kirlilik Envanteri. E, projemiz üç ay sürdü. E, yirmi altı on iki bin on üçte de sona erecek. E, çalışma istasyonlarımız Akyaka, Azmak Maden İskelesi, Akbük Koyu, Ören Halk Plajı ve Gemi Barınağı, Kargılı Koyu, Börtüpet, diğer adıyla Amazon e, ve Çörmen Koyu, Feribot Yanaşma İskelesi. Ayrıca İngiliz Limanı Okluk Koyu. Bu istasyonlarda çalışmamızı gerçekleştirdik.
Ee, Sayın Türker, yapmış olduğunuz araştırmada Körfez'in dibinde nasıl bir manzara ile karşılaştınız?
E, bu istasyonlar
Neler vardı?
tek kelimeyle korkunç bir manzara diyebilirim. E, ben bu kadar beklemiyordum açıkçası. E, denizin dibi e, resmen çöplüğe dönüşmüş. İnsanlarımız maalesef yemişler, içmişler ve e, geriye kalan her şeyi denize atmışlar. Özellikle e, su altında karşılaştığımız bazı materyalleri örnek vermek istiyorum. En başta cam şişeler, her türlü içecek şişeleri e, ve bardaklar, kırık bardaklar veya sağlam bardaklar. Bu cam şişelerin ve diğer cam materyallerin doğadaki e, yok olma süreleri, süreleri aslında tamamen tahmin edilemiyor tam anlamıyla. Ama dört bin beş bin yıl veya çok daha fazla bir sürede yok olduğu tahmin edilebiliyor. Bunun yanında plastik su şişeleri dört yüz elli yılda ancak doğada yok olabiliyor. Alüminyum kutular, içecek kutuları iki yüz yılda, misinalar, oltalarla, olta avcılığında kullanılan misinalar altı yüz yıl boyunca doğada ancak yok olabiliyor. Strafor bardak, tabak gibi ürünler elli yılda ancak doğada yok olabiliyor. Tabii bunlar yok olurken aynı zamanda doğaya da çeşitli zararlar verebiliyorlar. Özellikle plastik malzemeler, alüminyum kutular, bu tür malzemeler doğaya gerek hidrokarbonlar gerekse ağır metal yönünden çeşitli zararlar, etkenler bulaştırabiliyorlar.
Ee, anlıyorum. Sayın Türker, daha önce Kanal kırk sekiz Haber Merkezi olarak biz de Okluk Koyu'nda bir araştırma yapmıştık kirlilikle ilgili. Ee, biz de bu araştırmayı gündeme getirdik, haber olarak işledik. Ee, görüyorum ki siz de burada bir araştırma yaptınız. Ee, Ve e, burada Okluk Koyu'nu en kirli koylar sınıfında değerlendirdiniz.
Evet.
Burada nasıl bir manzara vardı? Burada buranın kirliliği neden kaynaklanıyor? Bundan da bahseder misiniz bize? Bahseder misiniz bize?
Tabii efendim. İngiliz Limanı, e, Okluk Koyu, özellikle Okluk Koyu küçük bir koy. E, hemen Okluk Koyu'nun e, güney tarafında bir tane de restoranımız var. E, bu koy çok yoğun bir tekne trafiğiyle karşı karşıya. Gerek günübirlik tekne turları, charter turları ve yatlar. Uzun süre yat, e, kalan yatlar dahi var burada. E, yani günlerce, haftalarca, hatta bazen aylarca buraya demirleyip gitmeyen, kalan bu koyumuzu kullanan tekneler var. E, bunun yanında bu tekneler tamam kalsınlar, koyumuzu kullansınlar ancak e, denizin dibine çok fazla miktarda kirlilik materyali bulaştırıyorlar bir şekilde. E, burada tabii ki kasıtlı yapılıyor demiyorum, böyle bir iddiam yok ama bir şekilde bu teknelerden denize bu kirlilik materyalleri e, düşüyor diyelim artık. Bir şekilde bulaşıyor ve denizin dibinde yine bu bölgede çok fazla miktarda cam şişe, kırık bardak ve plastik malzeme var. Aynı zamanda da araba lastiği, bunlar araba lastikleri teknelerde usturmacı olarak kullanılıyor. Teknelerin birbirlerine yanaştıklarında veya iskelelere yanaştıklarında zarar görmemeleri için e, teknelerin yan tarafına asılan araba lastikleri. Bunlardan da çok fazla sayıda var. Okluk Koyu e, açısı...
Sayın Türker, buyurun.
Evet efendim.
Buyurun.
E, Okluk Koyu açısından şöyle bir öneride bulunduk. Daha doğrusu bütün koylarımız için. E, bütün belki ülkemizdeki bütün koylar, e, bütün nadide koylarımız için şöyle bir önerimiz var. Koylara giriş çıkış yapan tekne sayısını bilmiyoruz. Teknelerimizi, e, koylarımızı kullanan gemi sayısını bilmiyoruz. Bu koylarımıza e, gemi taşıma kapasitesi yönünden bir çalışma yapılmalı. Koylarımıza kaç adet gemi demirleyebilir? Buranın kapasitesi nedir? Küçücük bir okluk koyuna ben bir sabah yaklaşık yüz adet tekne saydım ve bu e, saydığım dönem Eylül'ün hemen hemen son haftasıydı. Artık yaz sezonu nerede bitmiş ama yine de o küçücük koyda yüz adet tekne halen orada duruyordu ve koyumuzu kullanıyordu.
Sayın Türker, e, kirliliğin temizlenmesi ve deniz çayırlarının haritasının çıkarılması konusunda da gönüllü olduğunuzu söylüyorsunuz. Peki bunun için nasıl bir yol izleyeceksiniz?
Evet, bu konuda e, bizler özellikle Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi ve Sualtı Uygulama ve Araştırma Merkezi olarak hem akademisyenlerimiz hem de öğrencilerimiz e, dalışa, e, dalış yapmaya müsait e, dalgıçlık belgeleri olan e, öğrencilerimiz ve akademisyenlerimiz var. Bize bu konuda yerel yönetimlerden, muhtarlıklardan tutun, belediye başkanlıklarından, e, valilikten, kaymakamlıklardan bizlere ya da marina işletmecilerden bizlere tek gelirse biz onlara yardımcı oluruz. İnsan gücüyle, sadece insan gücüyle bu çöplerin çıkartılması çok zor. E, çünkü çok büyük malzemeler de var aşağıda. E, mesela aküler var, çok ağır aküler. E, Bir kısmını çıkardık. Araba lastiklerin büyük bir bölümü duruyor. E, bunlar çok ağır malzemeler. Bunları çıkarmak için bize muhakkak bir e, gemi takviyesi yapılması lazım. Aynı zamanda da finans kaynağı da sağlanması lazım ki bu e, koylarda çok daha ciddi, çok daha büyük çaplı temizlik çalışması yapalım. Biz bu koyları temizledikten sonra, evet,
Peki bu çalışmalar için belirlenmiş... Hı hı. Buyurun. Buyurun.
e, koyları temizledikten sonra çıkardığımız ürünlerin bir kısmını e, Su Ürünleri Fakültemizde e, dekanımız Sayın Profesör Doktor Taşkın Baygar'ın fikri olan bir deniz müzesi yapıyoruz. Bu deniz müzesinde bir kısmını insanlara göstermek amacıyla sergileyeceğiz. İnsanlarımızın ders alması amacıyla. Bu çöpleri, bu kirlilik kaynaklarını özellikle ilkokul çağındaki öğrencilerimizi, çocuklarımızı getireceğiz. E, tabii ki onlar kesinlikle çevreyi kirletmiyorlar. Onlar görsünler ki e, bu yaşta bu eğitimi alsınlar ve çevreye herhangi bir şekilde bir kirlilik bulaştıran biz büyüklerini, büyükleri gördüklerinde derhal bizleri uyar, uyarsınlar. E, bizleri aynı zamanda utandırsınlar. E, bu denizler bizim desinler çocuklarımız. Evet, gerçekten denizler, bütün çevre, bütün doğa, hatta bütün evren e, çocuklarımızın, gelecek nesillerin. Biz onlardan bu çevreyi, bu doğayı onlardan emanet aldık. O nedenle emaneti korumamız ve onlara sağlıklı bir gelecek bırakmamız açısından çevreyi korumayı onlara da öğretmemiz lazım. Onların e, çevrenin bekçisi olmaları yönünde eğitilmeleri lazım.
Peki Sayın Türker, bu çalışmaların başlaması için belirlenmiş bir süre var mı? Belirlenmiş bir zaman var mı?
Deniz temizliği açısından belirlenmiş bir çalışma yok. Belirli bir plan, program yok. Bize talep geldiği takdirde e, her türlü çalışmaya hazırız. Gönüllü olarak katılabiliriz. Deniz çayırları konusunda da bir iki cümle söylemek istiyorum izin verirseniz.
Buyurun.
E, deniz çayırları da Akdeniz'e özgü endemik bir tür.
Buyurun.
Posidonia oceanica özellikle e, bizlerin oksijenini temin eden e, denizde yaşayan fitoplanktonlar ve yeşil yosunlar. E, yeşil algler ve yeşil yosunlar. Bunlar insanların, karada yaşayan canlıların oksijenini temin ediyorlar. Denizde bulunan çayırların da su altı e, deniz dibinde bulunan haritalarının çıkartılması lazım en kısa zamanda. Bu konuda Türkiye'nin deniz ve kıyı koruma alanları sisteminin güçlendirilmesi projesi isimli bir proje halen ülkemiz tarafından yürütülmekte. Biz onlara da yardımcı oluruz. Gönüllü olarak her türlü takviye hazırız. Dalış malzemelerimiz, ekipmanlarımız var, akademisyenlerimiz var. Bu konuda onlara yardımcı olmak isteriz. Deniz çayırlarının bulunduğu bölgelerde özellikle çapa atılmasını kesinlikle önermiyoruz. Çünkü e, gemiler tarafından atılan çapalar, demirler denizin dibinde bulunan Posidonia çayırlarını tıpkı bir traktörün, traktörün arkasında bulunan pulluk gibi e, deniz çayırlarını kazımakta, kökünden söküp yok etmekte. Deniz çayırları içerisinde yakınlarında aynı zamanda Pinna nobilis dediğimiz pina, dev midyeler bulunmakta. Ee, bunun yanında sarı süngerlerimiz var. Bunlar hep saydıklarım koruma altında, avcılığı yasaklanmış çok nadide türlerimiz.
Sadece e, mesele Posidonia çayırı da değil. Posidonia çayırları korunduğu takdirde bu az önce saydığım türler de korunacaktır. Çünkü buradaki zincir birbirine bağlı. Biz şunu da gözlemledik. Deniz çayırlarının olduğu bölgede atılan çapalar hem deniz çayırlarını kökünden kazıyıp yok etmekte hem de deniz çayırları içerisinde bulunan pina tarlalarını da yok etmekte. Pina sayısı da oldukça azalmış. Aynı zamanda deniz süngerleri, özellikle sarı deniz süngerleri de kökünden sökülüp yok edilmekte. Burada tabii yine kasıt yok. Çünkü denizin dibini bilmiyor kaptan, çapasını attığında denizin dibinde ne varsa Posidonia çayırı ve diğer canlılar hepsini e, traktörün dediğim gibi pulluğu gibi bu çapalarıyla kazıyıp kökünden sökmekte.
Sayın Türker, e, denizden çıkan çöpler için de çok farklı bir projeniz var.
Efendim.
Deniz Müzesi projesi. Bu projeden de bahseder misiniz bize biraz?
Evet, Su Ürünleri Fakültemiz bünyesinde e, bir e, yer ayırdık. Burayı Deniz Müzesi'ne dönüştüreceğiz. Deniz Müzesi'nde hem denizden çıkardığımız, e, ben bu ifadeyi kullanmak istemiyorum ama ilginç e, ve aynı zamanda çöp olarak nitelendirilen materyalleri bu Deniz Müzesi'nde sergileyeceğiz. İnsanlarımıza göstereceğiz. Deniz Müzemizde aynı zamanda bir balina iskeletimiz var. E, Ortaca Sarıgerme tarafından e, kumların altından çıkardık. Birkaç yıl önce kumsala vurmuş olan bir balinanın iskeletini yine Deniz Müzesi'nde sergileyeceğiz. Bunun gibi ilginç e, cansız veya canlı materyalleri Deniz Müzemizde e, halkımızın e, görüşlerine sunacağız, onlara sergileyeceğiz. Bu fikir de tamamen e, Sayın Dekanımız Profesör Doktor Taşnur Baygar'ın fikirleri, Deniz Müzesi fikri. Kendileri de buradan, kendilerini de buradan ayrıca tebrik ediyorum. Çok güzel bir düşünce.
Sayın Türker, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Bu çalışmaların e, belli ki devamı gelecek. Temizlemek için elinizden geleni yapıyorsunuz koylarımızı, güzel Marmaris'imizi. E, çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar efendim.
Teşekkür.